ASAL Araştırma tarafından üç sekiz Temmuz iki bin yirmi iki tarihleri arasında İstanbul, Tekirdağ, Balıkesir, İzmir, Aydın, Manisa, Bursa, Kocaeli, Ankara, Konya, Antalya, Adana, Hatay, Kırıkkale, Kayseri, Zonguldak, Kastamonu, Samsun, Trabzon, Erzurum, Ağrı, Malatya, Van, Gaziantep, Şanlıurfa ve Mardin dahil yirmi altı ilde yaptığı anket çalışmasında vatandaşlara Cumhurbaşkanlığı ve kabinede en çok hangi ismi başarılı buluyorsunuz sorusunu yöneltti. Araştırmaya katılanların yüzde on dört virgül altısı Türkiye'nin en başarılı bakanı olarak Mevlütçavuşoğlu olduğunu ifade etti. Çavuşoğlu'nu Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yüzde on iki virgül üç başarı oranıyla takip etti. Listenin üçüncü sırasında yüzde on bir buçuk başarı oranıyla Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, dördüncü sırasında ise yüzde on virgül yedi başarı oranıyla İçişleri Bakanı Süleymansoylu yer aldı. Beşinci sırada yüzde altı virgül sekiz başarı oranıyla Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın yer aldığı araştırmada, altıncı sırada yüzde beş virgül iki başarı oranıyla Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, yedinci sırada yüzde dört buçuk başarı oranıyla Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Kasapoğlu, sekizinci sırada yüzde dört başarı oranıyla Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, dokuzuncu sırada yüzde üç virgül üç başarı oranıyla Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, onuncu sırada yüzde iki virgül dokuz başarı oranıyla Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin yer aldı. Ankette on birinci sırada yüzde iki virgül yedi başarı oranıyla Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu yer alırken, on ikinci sırada yüzde iki virgül altı başarı oranıyla Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, on üçüncü sırada yüzde iki virgül dört başarı oranıyla Ticaret Bakanı Mehmet Muş, on dördüncü sırada yüzde iki virgül üç başarı oranıyla Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, on beşinci sırada yüzde iki başarı oranıyla Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Ersoy, on altıncı sırada yüzde bir virgül sekiz başarı oranıyla Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, on yedinci sırada yüzde bir virgül yedi başarı oranıyla Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, on sekizinci sırada yüzde bir buçuk başarı oranıyla Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi ve son sırada yüzde bir virgül iki başarı oranıyla Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati yer aldı.